Gördün mü bak, bir de inat ediyordu. Bu dağ başında kalacaktın.
Öyle. Sağ ol.
Ne işin var bu dağ başında?
Karlıtepe'ye gitmeye çalışıyorum işte.
Bu saatte. Üstelik yürüyerek. Ne var orada bu kadar önemli olan? Kendini tehlikeye attın.
Sevdiğim adam var.
Anlamalıydım. Ancak aşk uğruna dağ taş yürünür. Yüzük. Parmağında değil. Haddimi aştım, kusura bakma. Beni ilgilendirmez sonuçta.
Daha çok var mı?
Yo, az kaldı.
Ya Esin, anneni bir arasaydık belki kadının bir şeye ihtiyacı vardır.
Bir şey lazım değil Vedat. Aradım sordum ben, sadece bizi istiyor.
İyi sen bilirsin.
Dayanacaklar kapıya şimdi. O küçük şeytan ses kaydını çoktan dinletmiştir bile. Hadi hadi ya, ne ağır kanlı adamsın. Korkuttuk mu?
İşte söylediğin adres burası.
Çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Seni beklememi ister misin?
Hiç gerek yok. Sevgilinle döneriz biz.
Peki. Bol şans.
Emre! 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 Emre aç kapıyı sevgilim, aç! Bak sana çok önemli şeyler söyleyeceğim. Hadi ne olur. Cansu?